Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Uzun zamandır video atmıyorum. altı aydır video atmıyorum. Çok uzun zamanlar geçti. Ba- bir senedir arkadaşlar. Bir sene. Bir sene mi kaç ya? Şey atmıyorum, video atmıyorum. Cidden sıkıcı. Ne diyeceğim kafam. Neyse, süper şanslı çark açacağım da ücretsiz. Video, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Grafiti kutusu açacağım da şimdi reklam çıkacak. Neyse, videodan sonra açarım, reklam olur. Arkadaşlar bu arada ben dereceli kastım. Profilimde elmas bir tane var, görüyorsunuz. Ay elmas diyorum, platin. Yani olduk bir şeyler işte ya. <clears throat> Ne? Oha, Factory Fisco, Tetris Tumble, Laser Dash Legendary, Block Dash Legendary. Oha, çok iyi haritalar var. Yuh. Oha. Iy, Super Water Park var. O çok kötü. Neyse. Ne oynayalım? Team Block Dash oynayalım ama. Bir dakika ya, azıcık şunu açalım ya. Bu ne? Oha. Neyse tamam. Şimdi ne seçelim? Bu karakterimiz mi olsun? Tamam. Hesabım bu şekilde. Arkadaşlar benim önceki hesabım çok zengindi ama o hesap gitti. Bu yüzden yeni hesabım bu şekilde. Biraz fazla fakirim ama çok fakirim ya. Hiç güzel şeylerim yok arkadaşlar, baksanıza. Hiç güzel. Bu arada yumruk alacağım arkadaşlar, az kaldı. Muz almıştım ben. Neyse. Animasyonlardan bunlar var. Adımlarda da bunlar. Bunu mu kullansam ya? Bunu kullanacağım. Neyse. Bu ne? Aa, Block Dash Remastered. Kaç elmas? yirmide mi? Ya yine mi geldi ya? Öf, bunlar çok önemli. Oha! Kaptan Gold. Aynen alırım. Çok beklerim. Neyse ne oynayalım? Arkadaşlar son hemen konuşmadan başlayalım da. Şuradaki ben yetenek anahtarlarını almam lazım ya. Ondan kasıyorum. Neyse hemen girelim. Block Dash Team'e girelim. Block Dash Endless'e bilerek girmedim çünkü sıkışırsam belki hareket yapamam. Aslında yaparım ama. Neyse, air jump hareket diyorum. Aynı şey ya. Ya dur. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse tamam ki. Evet arkadaşlar. Benim İsmim niye yeşil? Benim ismim niye yeşil? Oha, ismimin rengi değişti. Neden? Kaplumbağa deden. Uy, air jump. Arkadaşlar kendim bir şey sandığımdan demiyorum ama bana göre kolay geliyor ya. Air jump yapmak. Elen lan. Oha, ancak kenarda yapar. Oha, yanındaki eleman da yapabiliyor hareket. Arkadaşlar bu arada ben dikenden de hareket yapabiliyorum. Yani proyuz. Eskiden biraz fazla noob'dum, artık kendimi geliştirdim, daha iyi oldu. Mesela buradan ikili yapmayı deneyeceğim bir şekilde. Oha, yapamam. Yaptım mı? Yaptım. Buradan ikili yapar mıyım? Yaparım. Çünkü neden? Baba Piro'yuz kardeşim. Ay, ay, oha, oha. Ay, ay. Tamam, yok mu? Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Bu iyi, bunlar iyi oynadı arkadaşlar. Ne değişti lan? Ne değişti abi? Abi. Baba ya. Neyse. Üf, devam devam. Bir kere de şundan oynayalım. Skibidi Toilet Dash. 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 Dash ne ya? Dash. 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 Ne biçim oku? Oha, hemen de Power Bank doksan beş olmuş ya, ne ara? Daha demin yüzdü. Daha videoya başlayalı bir dakika olmadı. Bu Power Bank de çok kötüymüş ya. Max made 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 made, made market ya, nasıl okunuyordu? Oha, Block Dash Endless. Block Dash Endless. Ne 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 Block Dash Endless less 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 less. Dalga birde falan hareket yapamam çünkü bloklar çok yavaş. Ama birden yaparım. Oha, birden yüz. Ya zaten bir blok ne ya? Zıplasan ne, zıplamasan ne? Tıkla yap. Muj attım, muj attım. Kendimi geliştirdim dedikten sonra ben. Dalga on olsun, hareket yapmaya başlayacağım ortadan. Tabii yapabilirsek. Oo. Almadılar. Ben alırım. Alamadım. Buradan hareket yapabilir miyim? Deneyeceğim.
Ve yaptım. Böyle ben de sanki. Sanki bilgisayardan oynuyorum. Aynen. Bilgisayardan oynuyorum. Hı hı. Hayır. Ya çok kötü oynadım. Keşke hareket yapmasaydım da düzgün oynasaydım, daha eğlenceli olur. Neyse artık düzgün oynayacağım. Ya bana şundan verin ya Allah için. Al tamamladım, ne değişti? Oo. Ya ne değişti ya, sanki çok şey. Ben bunu alacağım. Çünkü tek ihtiyacım olan şey bu. Kaç oldu? yüz on. yüz elliye daha. Oo, ne kadar var. Ne? Bunun yerine bu yetenek mücevherini açmak istersin. Aynen. iki bin yedi yüz elması ben nereden bulayım? altı ay biriktirsem ondan. altı ay biriktirsem anca olur yani. Önceden böyle video çekmiştim. Tüm video yükleme uygulamaları paralı olmuş. Ondan kendi tabletten şey buradan yaptım. Hadi hadi on saat seni mi bekleyeceğim ya? on saat seni be seni mi bekleyeceğim ya? Hadi hızlı. Block Dash Kills. Siz şimdi bekleyin abi. Geber lan. Oha, ikisi de muz attık. Oha bu bizden mi? Oha bizim adamı eledim. Hayır ben böyle iş. Buradan full hareket yapacağım arkadaşlar. Yemin ediyorum. Ya niye ben muz atıyorum ki bu sefer ya? Kafam karıştı ya. Hmm. Ya siz de bir hızlı olun, bir alın ya şu canlandırmaları. Heh, yürü hadi. Oha bu adam, ben buna arkadaşlık isteği yaparım. Atarım, yaparım yani. Çünkü iyi oynuyor. Hadi bir canlandırın al. Ya oğlum şu bacon ya hareket yapma, yapabiliyorsun da belki öleceksin. Heh, canlandık Allah'a şükür. Sağ olasın kardeşim, topa dönüşüp ne yapacağım? Heh, kafasından değil. Oha ezmiş kafası.
Hayır. Oo. Oha. Buna arkadaşlık isteği, bir de buna arkadaşlık isteği. Öbürlerine yok. Arkadaşlık isteğimi kabul etmeyi unutmayın. Oha! Bayağı ilerlemişiz. Burada altın aynen yaparız. Aslında ya arkadaşlar reklam olmasın. Bir tane izleyeyim ya Allah için. Marka gözükmesin de. Tamam, oyunun ismi gözükmüyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Para mı biriktiriyorum? İş bulam, max iş bulamayınca benim fakirlik. Ya bu ne ya, çok kötü oyun. Çevir ya, çeviremiyoruz mu? Abi çevir şunu ya. Heh. Grafiti kutusu. Ne çıkacak? Ye iki. Yaşasın. Oha doksan mı? doksan çok az lan. doksanı ben elimi, elimi kolumu sallaya sallaya alırım. Neyse. Fazla konuşmayalım. Tempo biraz, biraz hız, biraz tempo. Arkadaşlar eğer yumruğum olursa önüme gelene yumruk vururum. Dinozor ensemesi. Birisi gelmek mi istiyor? Arkadaşlar sessiz olun. Oha. Block Dash Tips. Hey. Çok eğlenceli ya Block Dash'ler. Şimdi. Ya sus dur. Bak sana buradan bir tane muz atarım ben. Yehu. Ne? Koşarak yapacağım. Yeah, Sahrul gibi yaptım. Gustavo gibi yaptım. Hepsinden daha iyiyim. Hepsine meydan okudum. Aynen. Beni yerler bitirirler ya. Onlara meydan okuyacağım. Büyük eşek kadar büyük YouTuber'lara mı meydan okuyorum? Özürlülük işte. Ne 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 ne. Ya. Ya daha bir saniye olmadan hemen de yeniliyorsunuz, ayıp ediyorsunuz ama ya. Vallahi canımı ayıp ediyorsunuz. Ya ne? Ya niye zıplamıyorsun? Niye? Niye zıplamıyorsun aga? Oha sen de bir düzgün oynuyormuş. Al, alın lan şunları. Alın abi. Abi seni çok özledim. Tamam, üç kişi canlandı.
Beni de canlandırın. Eyvallah. Bak şimdi de kendi ben yapacağım. Hiç yapabilecek miyim? Aynen yaptım. Ya eskiden yapabiliyordum. Yemin ediyorum yapabiliyordum. Yemin ediyorum. Oha, kenardan mı geçeceğim lan? Oh ne güzel lazer atladım. Bravo. Oğlum hadi hızlı hızlı ya. Ya oğlum bunu kazanacak Allah için. Oha. Nasıl yaptım? Uf eyvallah. Oy. Arkadaşlar bana uçuran duvar hareketi duvarsız demişsiniz. Yapacağım şimdi. Ya kendime niye atıyorum? Yaptığım hareketi yaptım. Uy! Bunu paylaşmam lazım. Bunu paylaşmam lazım. Çok iyi hareket yaptım. Bunu paylaşmam lazım aga. Allah ne ya? Bunu paylaşmam lazım. Bunu paylaşmam lazım abi. Bunu paylaşacağım. Paylaşmazsam çok kötü üzülürüm. Ağlarım hatta çünkü çok iyi hareket yaptım. Popüler olacağım. Süper hareket yaptım yazayım hocam. Ama güzel hareket gösterdim. Arkadaşlar lütfen herkese söylüyorum. Lütfen bu videoyu izleyin ya. Lütfen. Ya lütfen kanalım zaten otuz yedi abonelik kanal. Çok büyük kanal gibi. Hala video atmaya devam ediyorum. otuz yedi abone ne ya? Sanki önüne gelen bu ne biçim video? Bu ne biçim kanal deyip geçiyor. Çünkü çok kötü kanal. Ya bir dur. Oha bu şey değil mi? Benim arkadaş isteği attığım eleman değil mi ya bu? Oh. La öl. Niye ölmedin lan? Niye ölmedin? Niye ölmedin? La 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 la. Seviyorum. Hum, hum. Al canlandırdım. Uy, gördünüz mü? Arkadaşlar bu videoyu izlemeniz gerek. Çok çok iyi oynadım. Videodayım. Videodayım. Ne? Ufak bir konuşmayın arkadaşlar. Sessizlik. Sessizlik. Lütfen. Niye orada açıyorsun? Niye niye? Ya niye?
Niye hata? Ne hatası? Sus lan. Üf, canım sıkıldı ya. Hep aynı şeyleri kasıyorum. Abi şu bana bundan lazım. Bana bunlarla gelin abi. Abi. Etkinleşti. Aynen. Param varsa etkinleşti. bin iki yüz elmas mı? Ya bin iki yüz elmas çok az. Hemen vereyim dur. Oha, iki kişi arkadaş istemiş. Neden? Aa, ikisini de. Tamam. Kabul ettim ikisini de. Arkadaşlar evet, böyle arkadaş isteği atabilirsiniz. Atarsınız sevinirim. Bu arada ne alaka ya? Boşver. Bir şey diyecektim de vazgeçtim. Hadi ya. Hadi ya. on saat şunun şey olmasın. Lan. Ne dedim? La Sirius. La kedi kapıyı açtı. Oğlum bu videoyu yollamam lazım ya. Bu videoyu YouTube kanalıma yollamam lazım. Çünkü çok acayip hareketler yaptım. Oha, hayvan herif ya. No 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 no. Ne biçim hareketler. Sen. Abi yaparsam bin beş yüz like gelir mi? Yaptım. Çok da güzel yaptım. Ya elenme, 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 elenme. Harbiden ne güzel oldu. Oo bak bunun kayması var. Bu iyi oynuyordur kesin. Bu kesin. Ya bu video ya hiç uzun sürmüyor ki, hep noob'lar geliyor. Şu arkadaşlar. Ya kapıyı kapatır mısınız? Ben kapatırım. Abi niye hata ya? Ya yine iki kişi arkadaş istemiş. Neden? Her maça girdiğimizde böyle arkadaş isteği atıyor. Yoksa takipçilerim mi? Yoksa takipçilerim mi? Aynen. Ya bu arada hata deyip deyip duruyor ya. Gel kazanırız. Oo, etkinliğe mi davet ediyorsun? Geliyorum. Niye gelemedim? Dur bug oldu. Dur dur dur. Dur.
Ya hayır, video mahvoldu deme. Video mahvoldu deme. Hayır hayır hayır. Video mahvolduysa ben videoyu burada bitiririm aga. Neyse harbiden videoyu burada bitirelim ya. Arkadaşlar buraya kadardı. Yeni videolar gelmek istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız bu tarz videolar, hangi video tarzı çekeyim, nasıl videolar çekeyim yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.